Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 18 ilmekten anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüze geçtim. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Tekrar 2 ilmeğim düz. Modelimiz 2 düz 2 ters üzerine kuruluyor bu arada. Devam ediyorum. 2 ilmek ters ördüm. Yine 2 ilmeğim düz. 2 ilmek ters. 2 ilmeğim düz. 2 ilmek tersle şöyle kenar ilmeğimi düz ördüm ve sıramı tamamladım. Başlarken iki düzle başlamamız gerekiyor. Çünkü bu iki düz ilmek sol tarafa doğru kayacak. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz, 2 ters şeklinde yine. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamlıyorum. İkinci sıramı arka yüzden tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra sırasıyla bütün ilmeklerimi iki kez dolayarak düz örüyorum. Bakın iki kez dolayarak ilmeklerimi düz örüyorum. Burada bu sırada üçüncü sıramızda tersleri de düz örüyoruz. Yine iki kez doluyorum, örüyorum. İki kez doladım, ördüm.
Dördüncü sıra arka yüzde modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini düz örüp 3. sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 4 ilmeğimi açarak boylarını uzatıyorum. Daha sonra sol şişimle şöyle baştaki 2 ilmeği alıyorum. Diğer 2 ilmeği, yani bu 2 ilmeğim düz oluyor. Şöyle baş tarafa alıyorum. Daha sonra bu ilmeklerimi tek tek ters örüyorum. 4 ilmeğimi tek tek ters ördüm. Tekrar 4 tane ilmek açıyorum. Şöyle 2, 3 ve 4. Ardından sol şişimle bakın şurada birinci ve ikinci olan ilmeği arkadan alıyorum. Bu önden başa aldığımız iki ilmeğimiz düz oluyor zaten. Modelimiz bu şekilde şekil alıyor. İlmeklerimi tek tek ters örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi açarak boylarını uzattım. Şöyle arkadan baştaki iki ilmeği alıyorum. Önden de diğer ikisini alarak ilmeklerin yerlerini değiştirdim ve tek tek yine ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi açarak boyunu uzattım. Baştaki iki ilmeği alıyorum. Şöyle ilmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamlıyorum. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor ama şu anda tabii ki model kendini göstermedi. İlerledikçe anlaşılacak. Bir kez daha kuralım modelimizi. Tekrar model kuruyoruz. Birinci sıra ön yüzde yine iki düz ilmekle başlıyoruz. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters.
2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. İkinci modelin birinci sırasıydı bu. İkinci sıra arka yüzdeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters şeklinde. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. İkinci sıramızdı bu. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bütün ilmeklerimi iki kez dolayarak düz olarak örüyorum. Arka yüzde tekrar modelimizi şekillendireceğiz. Üçüncü sırayı ön yüzden tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Tekrar modelimi şekillendireceğim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmeğimi açarak boylarını uzatıyorum. Ardından sol şişimle arkadan baştaki 2 ilmeği alıyorum. Diğerlerini de çıkardım ve bu şekilde düz olan ilmekleri burada başa almış oldum. Yine yerlerini değiştirdim ve tek tek ters örüyorum bu 4 ilmeğimi. Tekrar 4 ilmeğimin boylarını açıyorum. Ardından baştaki ikisini alıyorum. Diğerlerini de önden alarak sol şişime aktardıktan sonra tek tek ters örüyorum bu ilmeklerimi. Yine şöyle 4 ilmeğimin boyunu açtım. Baştaki 2 ilmeği alıyorum. Yerlerini değiştirdim ve tek tek ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamlıyorum. Evet, modeli iki kez kurduk ve modelimiz anlaşılır oldu. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Yapılışı zaten oldukça kolay. Eğer takıldığınız yer olursa buradan itibaren devam edebilirsiniz. Aynı işlemleri yapacağız zaten. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Bence lastiksiz de gayet şık duruyor modelimiz. Zaten iki düz iki tersten oluştuğu için kıvrılma da yapmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz modeli. Krem iple de gayet zarif durdu modelimiz. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz etol şal örebilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.